Biz her zaman her konuya, her ne olursa olsun açığız. Yani bu programın keşke Akçaşehir'de halkın ortasında, milletin önünde açıklık getirilmesi benim için halkımızın da bu konuda bilgilenmesi daha doğru olurdu diye düşünüyorum. Benim çekineceğim, sakladığım, böyle geriye düşüneceğim. Ben geriye bakmıyorum. Bundan sonraki ticari hayatımda olsun, siyasi hayatımda olsun, ileride ne yapabilirim onu hesabını yapıyorum. Akçaşehir'e ne yapabilirim, nasıl bir değer katabilirim, Türkiye'ye nasıl bir değer katabilirim, ben onun hesabından. Küçük hesapların peşinde olmadım bugüne kadar, olmam da. Bu tür karşılaşmayı geçip Akçaşehir'in halkın ortasında yapılması bence daha doğru olur. Ben küçük hesaplarla buraya gelmek bizim için çok yanlış ama mecburen açıklama yapmak için sizlerin de karşısına geldim. Bundan da hiçbir şekilde sakıncam ve kuşkum yok.